Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizleri Anthony yani Ocala tarafından karşılıyorum. Yeni bir ev almıştık burada. Çok şirin, çok şeker, böyle 50 metrekare civarında kutu gibi bir ev almıştım. Onun tadilatı bitti. Şimdi ona bakmaya geliyorum. Böyle çabuk, hızlı bir satış olacak gibi. Oradan bir tane daha bugün imzaladık. Buradan da onu almaya geçeceğim. Yani iki ev göstermiş olacağım size. 1 saat 20 dakika kadar normalde Orlando'dan. Oraya gidince orada devam ederiz. O zaman görüşürüz. Evet, şimdi geldik. Bitmiş halini ben de sizle beraber göreceğim. Bunun hakkında da bilgileri vereyim size. Çok şeker bir ev. Arsamızın da boyu güzel. Bir oda, bir banyo. Burada bir şedimiz var. Güzel bir storage, atölye gibi falan da kullanılabilir. Eski ev sahibi aldığımız teyze. Kocam ölmeden böyle elinden iş gelirdi diyordu. Burayı atölye gibi kullanıyormuş. Çok şeker bir teyzeydi ya valla. Aa, burası da iyi. Tabi buralar hep eşya doluydu. Baksana şurada da bir çardak var. Ay, süper. Bir tek göl eksik. Şimdi ben geçen geldiğimde ya bu evin ön kapısı da var. Ama teyze genelde burayı kullanıyordu. Şimdi eski resimlerini de göstereceğim size. Sana ya çok şeker. Allah tam böyle kabin tarzı. Tam böyle kamp yapmalık. İyi ya, çok güzel olmuş. İbrahim Bey, güzel olmuş. Yapıyorsun bu işi. O zaman buradan giriş yapalım. Tabi buralar eşya doluydu. Şu an görüyorsunuz yanında. Hemen girişte bir oturma odamız. Yanında da banyomuz mevcut. Tabi her şey böyle sıfırdan boyandı. Yeni lavabo kondu. Burada bunlar böyle bir boyandı. Glaze yapıldı. Camları değiştirdik burada. Burada bir odamız var. Şöyle göstereyim. Buradan girdik. Arka kapıdan. Ama tabii ön kapımız da var. Evet, burası da mutfağımız. Ufak tefek bir iki detay var.
Onları da bitirdik mi? Tamamdır. Satışa hazır. Oo, buraya yemek masası falan. Vallahi süper. Burası da yan taraf. Burası da yani yürünmüyordu. Çok doluydu. Ben şu camdan falan bakmıştım hatta. Burası da temizlenince o fıstık gibi ya. İki oda olmuş burası. Havalandırması olmadığı için tabii. Dolap olmadığı için oda olarak sayamıyorsun. Ha, fiyatlarını söyleyeceğim size. Şaşıracaksınız. Çok güzel fiyatlar. Kaça aldık, kaça satacağız? Anlatacağım şimdi size. Çatımız iyi durumda. Metal çatı zaten. Örümcek ağımız. Ya nasıl örmüş ya. Nasıl muazzam bir sanat ya. Böyle güzel sanat varsa tabii ki sanatkar da vardır. Onu icap eder. Evet, konumuza gelelim. Burayı kaça aldık? Kaça satarız? Ne kadar masraf yaptık? Buraya geldim. Ne zaman? Herhalde 2 ay oldu. Yaşlı teyze aradı. Evimi satmak istiyorum oğlum dedi. Çok şeker böyle 80'li yaşlarında tam böyle tontiş nene. Oğlum dedi, kocam vefat etti. Ben de dedi o gittiğinden sonra dedi yalnız başıma ne yapacağım dedi. Damadım kanser oldu dedi. Ben de onların yanına gideyim dedi. Birbirimize yardımcı olalım oğlum dedim. Hani normalde almayabilirdim ya da alıp başkasına wholesale yapabilirdim. Ama hani ben kendim kapatmak istedim. Çünkü kadının zamanı kısıtlıydı. Önce 30 küsür binlerde alma şey yaptım. Ya olmaz dedi. Sonra evinde ufak bir borcu varmış. Bana da para kalsın dedi. 42.650 dolar teklif ettim. Hani verebileceğimden fazla verdim. Ama sevindi. Kaç kere dua etti yani. Tamam beni dedi gerçekten dedi hani mağdur etmedin. Hani duyuyoruz piyasada neler. Hani bizim bu işi yapanların da hani düzgün yapmayanları oluyor. Alıyor 2 haftada kaparım diyor evi. Sonra gidip başkalarına satmaya çalışıyor. Sattığı kişiler alamıyor, parası çıkmıyor falan. Ve satış sürecinde çok mağdur olan insan oluyor. Biz tabii Allah'a şükür işimizi düzgün yapmaya çalışıyoruz. İşlem bittikten sonra kaç kere aradı teşekkür etmek için. Durum bu. 42.650'ye aldık. İçerisi baya kötüydü. Buradan 2 full konteyner malzeme çıktı. Aşağı yukarı 20 bin, 21 bin falan harcadık. Burayı 100 bin civarına falan satmayı düşünüyoruz. Bu hafta inşallah listeleyeceğiz. Yan komşunun oğlu istiyordu burayı. Bugün ona mesaj attım, şimdi buradayım gel diye. O da birazdan gelecek. İşini ayarlayabilirse. Belki direkt ona satarız markete koymadan. Geçen gün bir soru sormuştunuz markete koymak ne demek diye. Evi satışına koymak. Burada MLS dediğimiz bir Multiple Listing System dedikleri. Yani sahibinden.com gibi ama bütün emlakçıların kullandığı bir database var. Ona koyuyoruz. Aynı zamanda diğer bütün web sitelerine, buradaki Zillow, işte sahibinden.com gibi Türkiye'deki oralara da biz emlak sistemine koyunca onlar da bilgileri oradan alıyorlar zaten. Devam ediyorlar. Burasının durumu bu. 1+1 50 metrekare çok şirin bir kabin yani. Ev, evcik. Burası için ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsınız. İstiyorsanız 100 bin dolar, 110 bin dolar civarı böyle bir yeriniz olabilir. Buranın her yeri böyle at çiftlikleriyle dolu. Çok meşhur burada. Genelde at eğitimleri, o işte atlama zıplama parkurları hepsinin olduğu yerler burası. İsterseniz doğayla baş başa bir yer. Buyurun gelin. Kredi de çıkar. Bu ev kredi çıkacak halde şu an. O zaman ne yapıyoruz? Bahsettiğim eve Leesburg bölgesinde. O da buradan bir 45 dakika kadar. Oraya gidelim. Oranın da anahtarını alacağım. Ev sahibi bugün sabah imzaladık. Şimdi ev sahibiyle buluşup orada da anahtarı alacağım. Orayı da beraber görürüz. Daha önce görmedim. Hadi gidelim o zaman. Evet, şimdi az önce bahsettiğim eve geldik. Şu an eski sahibi de arkada. Eşyalarını alıyorlar artık evden. Böyle son günlerde oluyor. İşte biraz daha kalıyor. Mesela eşi dedi ki ya bunu şeye koysam olur mu? Odanın birine eşyaları bıraksam da sonra gelsem olur mu? Yani olur tabii dedik. Genelde böyle şey yapıyoruz. Neden? Yani bu müşteriler daha sonra da müşterimiz oluyor. Daha önce oldu. Bir arkadaşın daha evi oluyor. Ya da bir sıkıntılı bir durumu oluyor. Yine bizi arıyorlar. Yani onun için bu ilişki, iletişim her zaman her şeyde olduğu gibi çok önemli. Evimiz bu. Bu mahalledeki en güzel ev. Şöyle bir gezdim az önce mahalleyi. Mahalledeki en güzel ev. Leesburg bölgesindeyiz. Ocala tarafında. Burası 4 oda, 2 banyo, 200 metrekare bir ev. Bir normal buradan yürüyüş yolu yapmışlar. Bir de buradan driveway, araba için. Yani buraya 2, 4, 6, 8, 10 araba konabilir. Gerçekten çok güzelmiş. 2 arabalık garajımız var. Dışarıdan garaja giriş var. Şunlar falan dışı boyandı mı? Ev çok güzel bir hale gelir. Girişimiz böyle. Buralar boyandı mı? 10 numara olur. Şu an hala evdeler. Son eşyalarını alıyorlar. Bu yerler fena değil. Hemen girer girmez sağda garajımız var. Bunun yerleri şöyle güzel bir boyarız. 10 numara olur. Duvarlar hep duvar kağıdı. Bunların hepsi gidecek. Şimdi girdik. Bu taraf düz. Gidince mutfağa doğru. Şu solda yatak odası var. Yemek masasının konacağı bölüm. Mutfağa geçmeden şöyle bir yatak odasını göstereyim. Çok şeker bir teyzemiz burada da. Kendisi çok yaşlı. Çocukları kendi yanına alacak. Onun için bizi aradılar. Burada duvarlar gidecek.
Buraya çok fazla masraf yapmayacağım. Nedenini anlatacağım size. Aynı görevindeki tile'lardan. Bunu böyle komple beyaza glaze yapıp kaplatıp geçmeyi düşünüyorum. Tub'da, jacuzzi'de güzel bir durumda. Evet, buranın duvarı halledeceğiz. Burası da giyinme odası. Yerler halı. Gerçi bu çok temiz duruyor ama bunu değiştiririz. Fayanslar çok güzel bir durumda. Onun için bunlara hiç ellemeyelim diyorum. Tavanı düzeltip bu eski usul popcorn ceiling dediğimiz onları her seferinde söküyoruz. Mutfak da güzel bir durumda. Yani burada mutfağı yenilemeyiz. Mutfak dolapları çok iyi durumda. Tezgah büyük ihtimal ya kaplatırız ya değiştiririz ama bence değiştirelim. Evet, bunu bir granit yaptık mı 10 numara olur. Yerler aslında parkeler de iyi durumda ama büyük ihtimal bunu şu girişten itibaren LVP yaparız, geçeriz. Diğer kısımlara hiç karışmaya da biliriz. Çünkü tile gerçekten çok iyi durumda. Burada da oda. Yani tile'lar gerçekten çok iyi durumda. Bu da ikinci banyomuz. Şunlar falan bile güzel. Şunu da glaze yaparız. Bunun içi biraz eski. Kaplattık mı tile'lar da iyi. Yani inan burada çok bir masraf yok. Yani burada 3 oda bir banyo var. Ev split plan dediğimiz ayrı plan. Yani odalar, diğer odalar burada. Yatak odası şurada en karşıda. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Bu da bahçemiz. Koskocaman bahçe. Şuraya kadar gidiyor diyor. O zaman ev orada. Ya çok güzel ya. Harika. Gezdik, gördük. Burası wholesale'lik ev. Yani çoğu ev size gösterdiğim rehab, komple ev tadilatı anlamına geliyor. Wholesale'de eve böyle ufak makyaj yapıp satma. Retail yani son kullanıcıya satmak. Bu wholesale diyorlar. Yani daha bitmemiş halde alan kişi kendi istediği zevkine göre bir şeyler eklemek isterse ekleyebileceği bir işlem demek oluyor wholesale. Bunun güzel bir tarafı var. Evin çatısı yeni, daha bir yaşında. Kliması 7 yaşında ama çalışıyor. Onu da değiştirmemize gerek yok. Bu sefer ne yapacağız? Değiştirmediğimiz şeyleri koyacağımız fiyattan düşüp ona göre listeleyeceğiz. Böylece inşallah daha çabuk satabiliriz. Bu evi 270 bine aldık. Normalde alacağımdan biraz fazlaya aldık. Evin gideri 370-390 arası. Normalde daha düşüğe almam lazımdı. Ekibimizi büyütüyoruz.
Artık satın alma ekibi, hani satışta da Heather'la çalışıyoruz biliyorsunuz. Hem dizayn işlerimizi yapıyor hem emlak satış işlerimizi. Alışta da bu işlerde uzman, bu bizim eğitimini aldığımız firmanın eğitmeni. Onu ekibimize dahil ettik. Kendisi de artık geçen ay itibariyle sahada aktif olarak ev bakıyor, ev kovalıyor, ev alıyor. Aynı benim randevulara gittiğim gibi artık o daha çok o kısmına bakacak. Bu ikinci randevusuydu geldiği. Kendisini motive etmek için normalde ben gelsem almayacağım fiyata. Yani 277, bunlar da aşağı kabul etmedi. Ama hani olsun dedik. Normalde ben burayı 240'lara falan almam lazımdı. Biraz gaza gelsin diye daha doğrusu. O yüzden 270 bine okey dedim. 270'e aldık. Çok fazla masraf yapmayacağız gördüğünüz gibi. Hemen döndürüp inşallah güzel bir fiyata satabiliriz diye ümit ediyorum. Buraya bir 10-15 bin dolar harcayıp onun üstüne yani 340'a falan koyarsam çabuk gider gibi. Yoksa retail yaparsak, daha fazla bir detaya girersek 370-380'leri zorlayabiliriz. Ama şu an market yavaş olduğundan 380'e koysam belki bir ay iki ay bekleyecek markette. Şu anki biliyorsunuz piyasadaki yavaşlığı. Ama artık gerisi nasip kısmet. Biz bize düşeni yapacağız. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz. 270'e aldık. 15.000 kadar en fazla harcamamız lazım. Ondan sonra da artık kaça koyarsam markete oradan devam edeceğiz. Ablan da duymuş olduğunuz buradaki country aksanı, konuşmaları, aksanı biraz daha farklı oluyor. O zaman ne diyoruz? Umarım beğenmişsinizdir. Şirin bir ev gördük. Sonra böyle 4 oda 2 banyo 200 metrekareli bir de büyük ev gördük. Daha 300 bin dolar bandında. Diğeri de 80-100 bin dolar bandında. Yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.